Kankilerim hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar P U B G MOBİLE Buzul U M P ve yeni bir kıyafet gelmiş. İsmail abi de çıkartmış bu kıyafetli U M P'yi, dedik ya hem sizlere tanıtalım hem de biz de ilk defa bakalım nasıl bir kıyafetmiş, U M P'ymiş. Aşkım aşkım hoş geldin.
Aşkım aşkım hoş buldum. İlk defa göreceğim ben de ve U M P'yi de çok severim. Çok heyecanlıyım.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Ben de U M P'yi çok severim arkadaşlar. Yakın mesafede yok edici bir silahtır. Buzul M dörtten sonra Buzul A K M geldi. A K M'den sonra A U K geldi Buzul. U M P'yi ilk defa göreceğiz. Aha da şurada herhalde kıyafet. Aşkım sen de tıklamak istiyorsan.
Sen ne diyorsun?
Onosunu satayım. Kıyafet güzel şimdi. Emojisi nasılmış? Ödülleri gösterden bakalım.
Saçı aşırı beğendim ve U M P var ya yakıyor.
Ne kadar güzel lan, mavi mavi gözleri değil mi gülüm?
Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp.
Gözlerine mi takıldın takıla takıla o kadar silah saçı var burada.
Hayır aşkım ondan değil yani. Kıyafetle gözleri çok uyumlu olmuş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kıyafetimizin ismi Kış Majestesi seti.
Bir şey söyleyeceğim aşkım. U M P böyle buz görüntüsünde böyle ama buzlar sarkıyor ya. M dörtle alakası yok. Bence en çok buzula bu benziyor. Yani şu an bu U M P keşke benim olsaydı.
Ben daha U M P'ye bakmadım. Şimdi tıkladım. Yani hoş bir görüntüsü var. Güzel ama bu savaş esnasında erimez mi arkadaşlar? Nasıl espri? <laughs>
Saçmalama.
Ne kadar komik.
Oo, azami seviyesine bak. Ve İsmail abi arkadaşlar fulllemiş bu U M P'yi.
Bakıyorum.
Sadece sandığı almamış herhalde ama sandıkta pek bir önemi yok şu anda. En azından biz bu azami seviyesini görmüş olacağız.
Vurma efektine baktın mı aşkım?
Hazırsanız.
Ölüm duyurusu çok güzel.
Vurma efekti.
Bak ölüm duyurusu.
Ölüm duyurusu nerede? Aha burada. Oy çok iyi lan.
Aşırı güzel.
Bununla birazdan bir oyun atacağız. Ama öncelikle kıyafeti ve silahı üzerimize giyelim arkadaşlar. Yüklüğümüz nerede? üç, iki, bir. Selamun aleyküm.
Hayda. Duruşa bak.
Vallahi bir asil duruyor ha.
Çok güzel. Baksana benim M dört buz diyarı var ya aşkım yanında hiçbir şey. <laughs> Üzüldüm lan şu an.
Vallahi çok gariban kalmış la gülüm.
<laughs> Öyle de deme aşkım. Olsun, ne yapalım, ben de buna mutluyum.
Mutlu olmak istiyorum.
Atölyeden bakalım hemen U M P'ye. Aynen. Kaç seviye yapmış? altı seviye. Güzeldir arkadaşlar. yediyi de herhalde parçacığı yetmediği için yapamamış. Olsun, sıkıntı yok. Son görünüş bu, inceleme hareketi de varmış. Sen şaka mısın ya? Çok güzel lan.
Vallahi beğendim.
Aşırı güzel. Baksana kar yağıyor. Lobide bile.
Ben bir de cidden U M P hastasıyım biliyor musun? Klasik maçlarda da bir M dört yüz on altı alırım uzak mesafe sprey atabilmek için. Yakın mesafede de U M P dışında hiçbir silah almam arkadaşlar. Beğendim ya. Tutamağı falan da çıkmış. Oy. Bunları takınca daha da güzel oluyor.
Aşkım bu yok eder yok.
Açılı değil de dikey çok güzel. Vallahi arkadaşlar sizler de beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazın. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi Ayşe Reis'le birlikte silah ve kıyafeti bir test edelim değil mi aşkım? Aa!
Aynen öyle aşkım.
Bana bir lobiye katılma isteği yollasana gülüm.
Hemen yolluyorum.
Bir girelim bakalım, girince nasıl oluyor? <laughs> Allah Allah.
Ne diyorsun? Bir daha çık bir daha gel.
Bir daha yolla bakayım.
<laughs> O neydi lan öyle?
Harbi çok kıyak duruyor arkadaşlar. Buzul eriyor ve piyasaya çıkıyor kraliçemiz. Ama benim Ayşum varken bu kıyafetmiş, bu karaktermiş, bu tipmiş, bu silahmış.
Hadi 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 aşkım hadi.
Pısın tırtın yok alır.
Gözlerim maviden girdi ya.
Tamam kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar arkanıza yaslanın. Şimdi buzul U M P'mizde ve buzul M dördümüzde şov yapacağız. Yargı dağıtacağız. Like atmayanlar varsa bir like atarsa da bizi çok mutlu eder.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Ne yapalım gülüm maçımıza?
Geçelim aşkım.
Geçelim. U M P artı M dört yüz on altı. Aa, gülüm bu arada M dördü de fulllemiş la İsmail abi.
İsmail abi yak yak yak.
Şaka yapıyorsun aşkım. İsmail abi bütün silahları fulllemiş ama bakalım senin buz diyarı U M P mi yoksa benim yükseltilmemiş kırmızı U M P mi?
<laughs> Geldim.
Gel rakibiz.
Selamun aleyküm. Nasıl lan?
Ama nasıl ya? Aa!
Ne oldu? Hadi bak kırmızı duman çıktı hepinizden hadi.
Bir şey diyeceğim, nasıl ölmedi arkadaşlar, o kadar vurdum.
İyi hadi canım bir başlıyorum.
<laughs> Niye can basmıyorsun aşkım?
Oy, aşkım yapmasaydın. <laughs> Buza döneceğim şimdi.
Bu arada çok iyi. Vuruş efektleri falan. Kardeşim seni tutacağım da.
Şuna bak, ölüm duyurusuna baksana. Tutuyor musun?
Ölüm duyurusu cidden efsane. Tutuyorum gülüm. Bence ateşlerin içinden çık gel. <laughs> Geldi.
Aynen öyle yaptım.
Sol tarafa baksana. Öldürme mesajı da çok güzel.
Beni öldür de buz çıksın gel. Yukarıdayım, yukarıda yukarıda.
Geldim aşkım benim. Ama full seviye değil ya. Tek sıkıntı bu. Ama en azından öldükten sonra şöyle bir desen bırakıyor ya.
Vay vay vay.
Ben sevdim arkadaşlar bu U M P'yi de birazcık kötü oynadım. Olsun.
Canın sağ olsun koçum, önemli değil.
Burayı nereden bulmuş bu deli?
Groza marketten bulunuyor aşkım. M dördü denemedik. Maskaraya bakalım.
Aşkım var ya. Ayıp ettin şu an beni buz yaptın orada. Geliyorum lan.
Arkadaşlar benim acil bir şekilde maskaramı fullemem lazım. Çünkü maskaranın full seviyesi çok güzel.
Senin ben ya senin takım arkadaşın ne lan böyle? Onda da buz diyarı M dört var.
Aşkım senin internetin kesildiği için şu anda bence oynayamıyorsun.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Yo, göstereyim mi nasıl oynuyorum? Hazır mısın?
Dostum siz yanıyorsunuz. Senin takım arkadaşın şu anda cayır cayır yanıyor.
Beni de yaktın.
<laughs>
Ben can çekişiyorum, sen gülüyorsun ya.
Sen nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Aşkım benim arkamda takım arkadaşım var.
Ya sen nereden çıktın siz? İkiniz mi geziyorsunuz?
<laughs> Abi maskara süper ya. Ben var ya en kısa sürede fullleyeceğim.
Aşkım.
<laughs>
Yeni doğan, doğunu bulmuşsun ha. Ne lan böyle yere yat.
Ah, sizin adam indirdi.
Hadi lan. Hadi lan bir numara. Bir kere de koru lan.
Ne yapıyor ya bu? Bu gitti. Gel aşkım gel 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 gel. Hop. <laughs>
Lan nasıl? Adamdan bir şey görem. Ay buzlara bak, çok güzel durmuyor mu?
Vallahi çok güzel duruyor. Kıyafetle de bu arada U M P'nin uyumu gayet güzel. Çantaya da uydurmuş İsmail abi.
Aşkım ama alana bırakacağım ulan.
Aşkım kusura bakma. Seni çok seviyorum biliyorsun. Ama ne yazık ki oyun bizi rakibe soktu.
Ben de seni çok seviyorum. Bekle. Nasıl lan? H S vurmuşum ben. Nasıl lan?
Canım şu anda bir rushladım, beni aldın. Hayır!
Ya ama nasıl? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
U M P büyülü mü?
Yok ediyor, yok. Soldan gelecek büyük ihtimal.
Ama şu an sen yok oldun aşkım.
Selamın aleyküm dostlarım.
Aleyküm selam.
Be, aşkım helal olsun.
Helal olsun ulan.
Aldımdan oldu. Deli manyak beni vurdu. Geliyorum şimdi oraya.
Ben deli değilim.
Hadi biraz da siz vurun da çekişmeli olsun be gülüm. Arkadaşlar bir de Groza kullanmamız yok mu? Ne diyorsunuz? Groza artı U M P. İki yakın mesafe yok edici silah.
Gelin, neredesiniz?
Beri bak beri beri.
Aşkım aha da buradayım.
Oha!
<laughs> Arkadaşlar bunun da sandığı varmış.
Sen nereden vurdun?
Bunu hangi var? Bunu biz fullemiştik la gerçi, hatırladım şimdi.
Sen bu U M P ile yargı dağıtmaya iyi alıştın. Gel buraya, benim U M P'nin tadına bak, gel.
Aşkım nerede biliyor musun şu anda? Aşağı atladım, bizi indirdim. Ha yukarı çıkıyor.
Lan seni var ya kırmızılı, seni var ya çırağını yakarım oğlum. Lan benim takım arkadaşım uyuyor ya. Baksana nerede.
<laughs> Senin takım arkadaşı yukarıda. Avanak Niyazi gel aşkım gel beraber ölelim. Ne yapıyorsun kardeş?
Ee, bana bir şey yap. Aşkım beni öldürseydin, burada can çekişiyorum.
<laughs> Ölem öldürme lan.
Senin takım arkadaşı da acımasız çıktı.
Bizim takım arkadaşı için havayı uçurayım mı?
Uçursana.
Hop!
Ya senin ben canın yok lan canın. Vur artık lan şunu. Gel lan takım arkadaşım bir numara vur lan. Lan ne salak adam bu ya.
<laughs>
Ya yavrum çok sinirlendirdi beni ya. Gelip tutmuyor da. Ya Allah'ım yarabbim. La vur. Tava çekmiş. Tava atacak. Aşkım kapıyı aç. Aşkım ne olur kapıyı aç, tava atacak.
Açtım açtım gel.
Geliyor. Beni tutsana aşkım.
<laughs>
U M P'li aşkım.
Aynı takımda değiliz ki.
Gel gel bir numara. Burada burada burada. <laughs> Gel lan beni tut. Deli beni tut lan. Bak gidiyor sargı basıyor, beni tutmuyor on saatte. <gasps> Yazıklar olsun sana lan.
Gitti mi aşkım? Ama kardeş. İyisin, hoşsun da yani. Bir dur da.
Beni tutmadı biliyor musun?
Aşkım ama dalacağımızı biliyordu ya, o yüzden tutmamıştır.
Ee, ben onu yakmadım mı? Yaktım yemin olsun. Mol attım ona.
Ben de bizim elemanı yaksam bana kızar mı acaba?
Takım içi çatışma yaşanıyor şu an bizde.
Bizde de gülüm. Aşkım gel biraz beni vur. Gel gel kill al gel.
Canım aşkım vuramıyorum. Dursana durduğun yerde sen.
<laughs> Aşkım vur, diğeri vur. Geldi geldi, bir tane daha geldi burada. <laughs> Nasıl çekiyor bir de ya, insafsız. Bak bak bak, bana oynuyorlar. Ha, şu aşağıda onu indir. Ben karışmıyorum daha mevzuya.
Nerede?
Nerede biliyor musun şu anda? Benim olduğum kat. Bir alt kata indi. Gerçi sen beni göremiyorsun ki. En alt katta ya gülüm işte.
Geliyorum.
Beni vurma, beni ne vuruyorsun?
Seni niye tutmayayım?
<laughs> Allah Allah. Abicim mevzu.
Dur, dur şimdi.
Gülüm dur. İkisini de bitirme gülüm. İkisini de bitirme bitirme gülüm bitirme.
Bitirme, gel oynayalım aşkım gel.
<laughs> İkisini şu an bize sinirlenecek.
Gel oynayalım dur.
Hadi ne yapalım? Bundan. Ne ne ne. <laughs> Ben çöktüm oturmuşum reis.
Nerede o benim? <laughs> Gülme emojisi bastım. Seninki var ya şu an çok sinirlendi.
Aha. Vallahi vurdular bizim eleman.
Sen neredesin? Pusuyor musun?
Aşkım ne pusacağım ya? Bakın arkadaşlar iyi seyredin. Buna taktik denir. Ah be lan. Güzel ses kasmıştım ama. Vay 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 vay.
Canım aşkım. Güzel kasam olmuş. Ben de seni tebrik ediyorum aşkım. Çok yardımcı oluyorsun. Seni kaldırmayacağım lan. Sen beni kaldırdın mı?
Gülüm. Zaten kaldıramazsın çünkü biz oynadık bile.
Bana mole attı.
Geçmişler olsun artık sen bir ölüsün gülüm.
Yok ya. Allah Allah.
<laughs>
Aşk, aşkım aklımı çıkarttın. Kapıyı bile kapatmıştım. Sen nereden çıktın?
Sen buralara nereden girdin?
Tavaya.
Tavalama. Ayıp ed- Hayır, ayıp edersin. Koru lan bir numara, koru.
Ayıp oluyor.
Ayıp edersin, yapma.
<laughs>
Tava mı attı?
Sana atmadım. Adamı attım aşkım ayakta. <laughs>
Ben de sana atayım aşkım. Adam tavayla seni kovalıyor.
Hayır ya, çok sinirli.
Yavrum aşırı sinirli adam. Bu bana, bu bana tava atacak. Geliyor. Eyvah, tava atacak. Tava atacak.
Yemin etsene. Onu var ya şimdi yaktım.
Senin yüzünden. Sen alıştırdın bunu.
Ayşo. <laughs> Beni ne vuruyorsun oğlum, adama tavada sensin.
Gel buraya. Gel buraya. Atayım mı bu tavayı sana? Neyse atmayacağım.
At aşkım at. At.
Atmayacağım aşkım.
Öleceksem senin elinden ölem. Yiyeceksem o tavayı senin elinden yiyeyim reis.
Yok aşkım.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Lan ulan ya. Ulan. Neyse beraber ölürüz.
Şimdi ik- ikisi de var ya.
Oynasalar keşke değil mi?
<laughs> Oynasalar çok komik olurdu.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi çok komik bir videonun da sonuna geldik. Ee, neyi denemiş olduk gülüm bu videoda? Yeni gelen kıyafette yeni gelen U M P değil mi?
Aynen öyle aşkım da bu leş sayısı doğru mu?
Sen yirmi üç kere öldürülmüşsün aşkım.
Ha, ben zannettim ki yirmi üç kere öldürdüm.
Tabii. Ya bir de aynı takımda olabilecek miyiz? Ben çok merak ediyorum. Bir gelsene gülüm.
Gel aşkım.
Hızlıca bitiririz zaten. Direkt kırk yaparız. Bak şimdi on beş dakika diyor ya. Var mısın beş dakika içerisinde kırk kilo almaya?
Varım aşkım hadi.
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar bu kadar hızlı bir süre içerisinde diyeceğim de bu elemanlar niye oynamıyor?
Hadi bakalım.
E, bu ne oğlum?
Lan mı?
Yani oynamıyorlarsa çıktı. Aa oynadı biri.
Ee,
Kardeş oynadın da diğer arkadaşın da oynayacak mı acaba? Aa oynuyor oynuyor gülüm, tam tuvalete gitmiş herhalde. Vay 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 vay, bir şey diyeceğim. Siz beni nereden gördünüz ya?
aşkım görmüşlerdir.
Aşkım vuracak mı sen de birazcık adamlara?
Ben burada pustum, çıkarsalar vuracağım.
Arkadaşlar beş dakikada amacımız kaç kilo almaktı? kırk kilo almaktı. Bu gitti. Gülüm arkana bak, arkana.
E, korumuyorsun.
Koruyorum ama dayanamıyorum bu çileye.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Vay aslan yeğenim benim. O da kit basıyor değil mi?
Aşkım beni kurtarsana.
Aşkım çok ama çok geç. Geçmiş olsun. Gülüm buraya molotof atacağım ya da bomba atacağım. Sen burada kendini öldür.
Beni öldürdü ki.
Oğlum bomba var. Aa bom benim bombam dışarı düşmüş lan arkadaşlar. İçeride değil miydi?
Yetiştim aşkım. Yetişememiş de olabilirim.
Tamam tamam sıkıntı yok. Her türlü o kırk kilo alırız biz beş dakikada.
Ay yukarı çıkmış. Ulan senin var ya.
Sen kimsin lan?
Kimsin lan sen dana?
En yukarıda.
Gülüm bunu yumruklasam ya da tavalasam.
Harikasın.
Sence daha sinirli oynarlar mı?
Tavala. Yani değişik şeyler de söyleyebilir.
Küfür etmez değil mi?
Edebilir. Geliyor.
Ulan tümünü açana kadar kardeşim selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşim. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Duyuyorsan kafanı salla.
<laughs> Buz yap aşkım hadi.
Duymuyor mu? Sanıyorsam duymuyor. Ya kardeşim benim duysaydın seninle bir anlaşma yapacaktık ama inşallah kızmamışsındır. Vay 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 Rambo geldi, dur bakayım bununla konuşayım bir de.
Çok sinirli. Bunu bir tavala aşkım sen. Rehin alalım.
Gülüm oraya molotof at da gelmesin. Geldi ki gülüm sen atana kadar.
Attım ki gelemez.
Kardeşim selamünaleyküm, duyuyor mu beni? Alo. Bu da duymuyor arkadaşlar. O zaman bunu da bir de tava atıp daha sinirli oynasınlar. Yoksa arkadaşlar bizim öyle tavayla mavayla işimiz yok. Sevdiğimizden ne yapıyorsak yapıyoruz kardeşlerimizi. Aa kendisini yaktı lan.
Üzüldü lan adam.
Aa oyundan çıkmış lan harbiden. Oho ama gülüm ben sana dedim ki atmayalım.
Harbiden üzdün ha.
Sen dedin illa at at at.
O da mı çıktı lan?
Yo oynuyorlar oynuyorlar. İkisi de oynuyor.
<laughs> Ayşe geçmiş olsun aşkım.
Aşkım beni yak. Yoksa bunlar beni tavalar.
Beni yak kendini yak. Momoduni yak.
Bir sus be!
Eskiden öyle bir futbolcu vardı. Şimdiler bilmez.
Geliyorum, sakın bayılma.
Vallahi bayıldım. Tavayı yedim.
Eyvah.
Yedim, yemedim. Dostum ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Bunlar ne ara yukarı çıkmış?
Bu da gitti. Oldu mu maskara süper. <laughs>
Bomba attım aşkım, kaç oradan.
Öldüler öldüler. Sen canını sıkma ya aşkım.
Yallah.
<laughs> Abi çok hızlı bitti lan.
<laughs>
Çocuklar neye uğradığını şaşırdı.
Ama ne yapsınlar? Bizim karşımızdalar.
<laughs> Lan arkana bak, arkandan Ayşe gelmiş.
Vurdum aşkım, vurdum.
Evet, sen vurdun da geliyorlar. İkisi de sana oynayacak.
Gelin lan.
Son üç kill. Ayşe bu üç kill alabilir misin?
Alırım.
Ama hiç ölmeden. Dedim mi? Dedim mi?
Aşkım alamayabilirim.
Aldın lan onu. Süper son kill. Bas hemen kitini bas. Kitini bas. Yetiştirsin yetiştirsin.
Öldüm ki.
Ölmezsin. Ah be gülüm.
Yetişmedi. Bırak bana, onu da ben alacağım.
Bomba atacağım bir tane. Uçmazsa dediğin gibi olur. <laughs> Arkadaşlar baksanıza.
Bekle. Geliyorum. Dışarıda mı?
Hadi bakalım.
Nerede?
Gülüm biri dışarıda, diğeri nerede belli değil. O da dışarıda. Takılıyor.
Yallah.
Son kill.
Nasıl? Baygınım vardı biliyor musun? Attın oyunu.
Mamoduni yak. Beni yak kendini yak. <laughs> Allah Allah. <laughs>
Hadi.
Çıktı lan şu.
Benim aşkım hayırdır lan?
Ulan bir anda çıkmadı mı? Kadraja var ya, kadrajda yokken girdim.
Yukarıdan atladım aşkım tak diye.
Arkadaşlar bu sefer gerçekten videomuzun sonuna geliyoruz. Efsane, eğlenceli bir V S haritası. Aynı zamanda U M P ve M dört yüz on altıyı da test etmiş olduk. İlk defa bu arada ben de yeni seviye maskarayla oynadım. U M P ile de ilk defa oynadım. Hoşuma gitti bu silahlar.
Benim de çok hoşuma gitti. Hatta şunu söyleyeyim, bana kızabilirler ama yavrum. M dörtten daha çok beğendim U M P'yi.
Değil mi? Yani kimisinin favori silahı olabilir artık arkadaşlar bu silah.
Benim aşırı hoşuma gitti.
Yeni bir miladın başlangıcı oldu P U B G Mobile'de. Sizler de videoyu ve silahları beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman aşkım
Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
görüşürüz.